Şimdi arkadaşlar Kurtuluş Kuş'la bir olay var. Bu olayı bir 17 üzerinden bir bakalım bir.
Yine kaos.
Yine gözümüz o ne diyor. Aa ne güzel oldu. Evet. Şarkıcı Kurtuluş Kuş'a cinsel saldırı davası.
O ne diyor reklam?
En az 12 yıl hapis isteniyor.
Cinsel mi? Saldırı kısmına takılmadım. Dur.
Bir hayranla cinsel taciz. Bunun bir şeyi vardı bu arada. Haberli olan adı atsanıza. Direkt şeyden, spikerden dur ben atarım. Ben bakarım. ATV Kurtuluş Kuş.
<chuckles> Yolda vazgeçti amına koyayım.
Sosyal medya üzerinden yayınladığı şarkılarla ün kazanan Kurtuluş Kuş ciddi bir suçlamayla karşı karşıya.
<laughs>
Genç şarkıcı tacizle suçlanıyor.
Anan.
Konu yargıda ve 12 yıla kadar hapsi isteniyor.
12 yıla kadar.
Biraz
Hayranına cinsel saldırıda bulunduğu iddia edildi. Hakkında hapis cezası istemiyle dava
Şey fark ettiniz mi bilmiyorum da. Hep böyle yeni patlamış şarkıcılarda bir olay oluyor ya. Hep ama
Evet ya.
Evet ya.
hep yani. Hani bu işte bileyim bir şeyle suçlanır, hapis cezası istenir. Ne bileyim oradan çıkar, bir ifşası çıkar, bilmem ne olur, biriyle konuşması araya sızdırılır falan. Hep lan hep yani, hiç mi sekmez ya?
açıldı.
yani garip.
Kanka çok göz önünde bulundurana yaparlar ya.
Evet evet. Ben o kadar ünlü olmadım da bana niye yaptılar acaba? <laughs> Ben onu merak ediyorum aga.
Kanka.
Yani.
Demek ki sen de göz önündeymişsin,
Ünlü şarkıcı
<laughs> Galiba bro.
yapacak bir şey yok.
Kurtuluş Kuş'un Şubat ayında Aydın'da verdiği konser sonrası kaldığı otelde 19 yaşındaki hayranına cinsel saldırıda bulunduğu iddia edildi.
Cinsel saldırı suçunun nitelikli halinden cezası da 12 yıldan aşağı olmamak üzere şeklinde belirtilmiştir.
Oğuzcum teşekkürler dondurma limonlar için. Teşekkür ederim.
Şarkıcı hakkında hazırlanan iddianamede hayranıyla sosyal medyadan tanıştığı konser sonrası buluşup otel odasında görüştükleri bilgisi yer aldı.
Müvekkilin maruz kaldığı suçla ilgili olarak tüm fiziksel bulgular adli tıp raporuyla da sabittir.
İddianamede Kurtuluş Kuş'un genç kızın kıyafetlerini zorla çıkarmaya çalıştığı yazıldı. İddiaya göre otel çalışanları da saldırı anında genç
Allah Allah. Oğlum. Çok acayip.
Teoman Onur bir ninjacını gönderdi. Çok teşekkür ediyorum büyük desteğin için.
Teşekkürler.
Aga dolar olmuş 17, adam ninjacını atıyor ya. Ona fucking shit.
Aga bizim maaş çıktı bu sene.
Şey değil mi şey?
Şey bu ayda falan.
Asa yolladı. Teoman asa yolladı. Teoman'cığım teşekkür ediyorum. Desteğin.
Teoman ne yaptı?
Büyük desteğin için. Selamlar güzeller güzeli ablam demiş. Aleykümselam balım benim. Çok teşekkür ediyorum desteğin için. Ne haber? Çok sağ ol. İyi ki varsın.
kızın çığlıklarını duydu. Bu bilgi de dosyaya girdi.
O gecimden bir daim. Aa bayram açtı Mogi. Ya bu bir bayram açtı Mogi. Sağ ol, teşekkür ederim desteğin için. Teoman'dan bir diamond. 3 tane kalpçik yollamış ya. Hem de sarı. Teşekkürler balım.
Kurtuluş Kuş ifadesinde genç kızın rızasının olduğunu söyledi ve suçlamayı
Abicim şimdi ben şuradaki yazıyı okuyayım, ATV'yi kapatayım, ekranımızdan gitsin, dava açılmasını istemiyorum.
<chuckles>
Evet, şarkıcı Kurtuluş Kuş hakkında yine tarihinde yayıncının suçunu işlediği iddiasıyla bunu okuduk abi, tamam olaya girer misin? Aydın'da yeni konser çıkışında buluşup oda odasında görüştüklerinin iddiasına yer verildi. Bu görüşmede olmadı.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Saçma olmadı ancak Kuş ile BB'nin mesajlarına devam ettikleri vurgulandı.
B.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Ha, efendim.
Tekniken zaten otel odasına zorla giremez. Girişte kimlik veriyorsun. Yani buradan da kızın aslında istekli bir şekilde gittiği belli yani.
İstekli bir şekilde gitti. Şimdi ben şunu söyleyeceğim sadece. Şimdi tamam oraya o niyetle gitmiş olabilir evet. Ama işte ne bileyim hani böyle zoraki. Yani nasıl söyleyeyim bunu şimdi ya? Ya bir darp mesela, anladın mı?
Zorlama biraz.
Bir darp mesela yani, anladın mı?
Ha, aynen.
Ortada bir darp varsa eğer ki bu şimdi o iş başka bir şeye çıkıyor ama dediğin gibi yani o otele sonuçta gidiyorsun ve ne amaçla gittiğini 19 yaşındaki bir insan bence anlıyordur artık bir zahmet. Anladın mı?
Yani.
Yani orada ne olacağını kestirebiliyorsundur herhalde sen bir adamla eğer otele gidiyorsan.
Sohbete çağırmıyor sonuçta seni oraya.
Aynen oturup da böyle bu otelde güzelmiş baksana şu işte aynen yatağı da çok hoşmuş işte ne bileyim böyle yastığı falan çok aynen <laughs> Mevlüt'e gitmiyorsun sonuçta, tövbe estağfurullah.
Mevlüt'e gitmiyor.
<chuckles>
Yani bilmiyorum abi, olay hani araştırılınca öğrenecek bir şey ama dediğin gibi çok hani ben şimdi şeyde de haberde diyor ya ne bileyim işte izler falan gözüküyor hani zoraki yaptı.
Hı hı.
Hani vurduysa falan
Ama yani kanka
Ya
kanka şimdi yani o iş başka, anladın mı?
kızın kendi de yapabilir ama.
tabii
İnsanlara
O tamam.
canım.
güvenim ektedir.
Ya kanka zamanında niye şey vardı, Ahmet Kural Sıla olayı.
He ya, o muhabbet vardı.
Aynı şeyi Ahmet Kural'a yaptılar abi. Oğlum ben ona o kadar sinirlendim. İkisi de çok sevdiğim bir sanatçı. Yani biri en sevdiğim oyuncu anasını satayım. Erkeklerden gerçekten. Diğeri en sevdiğim şarkıcı yani. İşte öyle bir gündem çıkıyor ortaya. Sıla da aynı şekilde beni taciz etti işte bana döv anası ama konuşamadım. Beni dövdü, bana vurdu falan filan dedi. Sonra yalan çıktı.
Johnny Depp'le Amber'in şeyi işte.
Ha aynen o da var mesela. Şimdi bu da öyle bir şey olabilir. Bilmiyorum abi, bu işin sonucunda bakılacak.
Abi biz erkeklere yapılabilecek en şey zaten yani şeydir ya, saldırıdır yani.
Ama hı.
Bir taciz muhabbeti açarsın, adamın hayatı kayıyor yani.
Ya öyle kanka, bu adamın hayatı da bir noktada kaydı yani.
Ya Kurtuluş Kuş da şu an mesela hani çok gündemde bir adam, anladın mı? Hani neyden dolayı yaptığı da belli değil ama isim soy isim gizlemişler. Kızı gizliyorlar, bilmiyorum. Olay şeye bile dönebilir yani.
Yani zaten.
Çakal dövmesine bile dönebilir yani.
Aynen o şekilde.
<chuckles>
Çakal beni seviyor, biz sevgiliyiz aslında falan. Ona bile dönebilir.
<chuckles>
Her şey olabilir.
Kurtuluş Kuş'un bir açıklaması yok değil mi? Daha.
Var kanka, bir tane video varmış. Şimdi gördüm ben de.
Yapmış. Bir tane açıklama yapmış.
Bakalım.
İşimizi yapıyoruz. Keyfimiz yerinde, Allah'a binlerce kez şükürler olsun.
Abim benim.
<chuckles>
<chuckles>
Yani bu konu hakkında çok konuşmayı istemiyorum. Konuşmak istemiyorum. Sadece çok küçük bir şey diyeceğim. Madem kanıt var, delil var. Ben hala dışarıdayım, her gün işime gücüme gidiyorum. Benim ailem, yanımdaki kardeşlerim, dostlarım ve ben benden o kadar çok eminiz ki. Hani böyle bir şeyin olmadığını o kadar çok biliyoruz ki hani Allah'a şükürler olsun, bizim alnımız ak, sonuna kadar da gideceğiz yani. O yüzden beni seven kardeşlerim, beni dinleyen kardeşlerim, yanımda olan insanlar, Allah hepinizden bin kere razı olsun. Vallahi çok teşekkür ediyorum. Çok da güzel mesajlar da alıyorum. Allah sizi eksik etmesin inşallah. Biz davamızda haklıyız. Siz
Dediği gibi evet, madem kanıt var niye dışarıda adam ya?
Harbiden.
bana güvenin, benim yanımda olun.
Kanka adam çok rahat ki bir kere yani bunu
Yani abi olay belli ya. Yani kesinlikle otele gidiyorsun.
Karalama kampanyası gibi bir şey yani.
Aynen karalama kampanyası gibi bir şey kesinlikle ya.
Aynen öyle. Diyorum abi çok basit yani birini karalamak. Yani çok basit.
Hele ki ünlüysen.
Karalamak basit. O karalanan kişi kendini aklaması zor asıl.
Benim yanımda destek olun, o yeter. Geç 12 yılı falan. 12 yılı 20 yılı geç. Öyle bir dünya yok. Allah'a şükür. Öyle bir şey yok yani.
Allah razı olsun bu arada.
Madem benim tutuklanmam var, ben şu an yurt dışına da çıkabilirim.
Hı.
Hiçbir şekilde hiçbir yasağım yok. Başım dik, alnım ak. Baba siz bana güvenin, biz bu olaydan var ya alnımızın akıyla çıkacağız ya Allah'ın izniyle. Baba isteyen istediğini desin.
Tamam abi belli ya, ne olduğu belli yani. Gerizekalı kız. Neyse.
Bir sinirlendin ya.
Şimdi adam uğraşacak duracak boştan yere.
Sinirlendim kanka abi, iftiraya hiç şey yok ya. Gerçekten hiç nefret ediyorum yani. Bir insanı karalamak için böyle boş boş
Evet.
ne kadar çırpınırsan çırpın abi her şeyin gerçeği bir şekilde ortaya çıkıyor yani.
Çok iğrenç bir şey ya.
Kanka karalama muhabbetinde biliyor musun?
Evet.
Yaptığı şeyi kıskandığı zaman, elinden başka bir şey gelmediği zaman karalamaya, aynen karalamaya başvuruyor.
Ha, iftira atıyor. Aynen öyle. Aynen öyle kardeşim. Aynen öyle. Ama ne kadar yalan atarsan at ortaya bir şekilde çıkıyor abi. Sıkıntı yok.
Tabii çıkar canım yani.
Geçmiş olsun o zaman. Ne diyeyim, sevindim valla.